Beşiktaş'la ve siyah beyazların transfer gündemiyle devam edelim. Beşiktaş, Kolombiya ekibi La Equidad'da forma giyen Elan Ricardo'yu 4,5 yıllığına kadrosuna kattı. 20 yaşındaki futbolcu sağlık kontrolü ve sözleşme imzalamak için Salı sabahı 4.10'da İstanbul'a gelecek. Bonservisine 2 milyon euro ödenecek. Elan Ricardo'nun sonraki satışındansa Kolombiya ekibi %10 pay alacak. 1.84 boyundaki futbolcu La Equidad altyapısından yetişti ve aynı kulüpte A takıma yükseldi. Geçen yıl 36'sı ilk 11 olmak üzere 42 maça çıkan futbolcu 8 gol 3 asist kaydetti. Elan Ricardo bu sezonsa 3 maçta 1 gol attı. Beşiktaş rotasını genç futbolculara çevirdi ve 18 yaşındaki Keny Arroyo ile resmi sözleşme imzaladı. Beşiktaş Arroyo transferini açıkladı. Siyah beyazlar Ekvadorlu oyuncuyla resmen kadrosuna kattı. Arroyo, Başkan Serdar Adalı'nın katıldığı törende resmi sözleşme imzaladı. Genç futbolcu Beşiktaş'ta 10 numaralı formayı giyecek. Kulüp kariyerinde 44 maça çıkan 18 yaşındaki oyuncu 5 gol atarken 8 de asist yaptı. Kanatlarda ve 10 numarada forma giyebilen yetenekli oyuncu iki kez Ekvador milli takımında da görev yaptı. Çaykur Rizespor İngiltere Championship ekiplerinden Hull City forması giyen Abdülkadir Ömür'le sezon sonuna kadar kiralık olarak bir anlaşma imzaladı.
Abdülkadir Ömür kiralık olarak Çaykur Rizespor'da. Karadeniz ekibi İngiltere Championship'te mücadele eden Hull City'den Abdülkadir Ömür'le sezon sonuna kadar kiralık olarak sözleşme imzaladı. 25 yaşındaki futbolcu Çaykur Rizespor'a geldiği için çok mutlu olduğunu söyledi.
Burada olduğum için çok mutluyum. Çünkü Rize'de Trabzon gibi çok iyi bildiğim ve arkadaşlarımla buraya gelmekten keyif aldığım bir şehir. Başkanımıza, tüm yöneticilerimize ve taraftarlarımıza bu güzel karşılama için çok teşekkür ederim. Rizespor zaten ligde de gayet iyi bir oyun sergileyerek ligin kalitesini üste çekmeye çalışan bir takım. Bana da ilgili olduklarını duyduktan sonra hocamızla görüşüp ben de umarım bu Rize şehrine, Rizespor takımına katkı sağlamayı başarabilirim. Güzel bir aile ortamı var. Ben de umarım bu Rize ailesinin içine girip hem takım arkadaşlarımı mutlu edebilirim hem de Rize taraftarını mutlu edebilirim.
Abdülkadir Ömür Çaykur Rizespor'da 7 numaralı formayı giyecek.
Trendyol Süper Lig ekiplerinden Rams Başakşehir hücum oyuncusu Davidson'la yollarını ayırdı.
Lacivert Turuncular kulüpteki ikinci sezonuna geçiren 33 yaşındaki futbolcunun Çin Süper Lig takımı Qingdao Fest'e transfer olduğunu duyurdu. Brezilyalı futbolcu bu sezon Başakşehir'le 21'i ilk 11 olmak üzere 33 maça çıkarken 5'te gol kaydetti. Davidson daha önce Türkiye'de Alanyaspor'da da oynamış ve Akdeniz ekibinde 65 karşılaşmada 18 gol 7 asistlik performans sergilemişti. Şimdi ana haberde hemen sıcağı sıcağına borsada gün nasıl noktalanmış, spor endeksi ve dört büyük kulübümüz, buna birlikte bakalım. Borsa İstanbul'da spor endeksi günü %0,38'lik bir düşüşle noktaladı. Şimdi hemen alfabetik sıraya göre kulüplerimize bakalım. Beşiktaş %0,63'lük bir yükselişle günü pozitif noktaladı. Fenerbahçe'ye bakalım şimdi. Sarı lacivertliler de %2,18'lik bir pozitif yükselişle günü noktaladı. Galatasaray'da durum ne? Galatasaray'da %1,99'luk bir düşüşle günün Borsa İstanbul'da noktalandığını görüyoruz. Trabzonspor'la devam edelim. Trabzonspor'da da %1,90'lık bir düşüşle günün noktalandığını sizinle paylaşalım. Borsada kulüplerimiz ne yapmış? Spor endeksinde neler yaşanmış? Baktıktan evet, futbolu seviyoruz, futbolu konuşuyoruz. Her zaman Türk futbolunda kaotik bir ortam vardı, evet, ama son yıllarda, hatta son aylarda bu durum artık zirveye çıktı. Neler yaşamadık ki, saha dışı tartışmalar bile futbolu çirkinleştirirken 100 yıla sığacak olaylar sadece görüyorsunuz 14 aya sığdı. 14 ayda yaşanan 6 büyük olayda neler yok ki? Tek tek bu olaylara bakacağız şimdi. Sonuncudan başlayalım. Az önce de detaylandırdık ve tüm gelişmeleri sizinle paylaştık. Dün akşam 9 Şubat 2025 yine tarihe yazıldı, not düşüldü. Adana Demirspor'un sahadan çekilmesi olayı Galatasaray'la oynanan mücadelede tüm detayları sizinle paylaştık. Şöyle bir hafızamızı tazeleyelim ve sondan başa doğru gidelim. 14 aya 6 inanılmaz olay sığdı diyoruz çünkü Fenerbahçe'nin Süper Kupa'ya U19 takımıyla çıkması, tarihler 7 Nisan 2024'ü gösteriyordu. Şanlıurfa'da oynanan final mücadelesinde Fenerbahçe U19 takımıyla sahaya çıkmıştı. Yoğun fikstür, yabancı hakem taleplerinin reddedilmesi ve federasyonla yaşanan genel gerginlikler nedeniyle Fenerbahçe Süper Kupa'ya U19 takımıyla çıkma kararı almıştı.
Ve Şanlıurfa'da da bunu hayata geçirdi. Maçın başında Galatasaray Icardi'nin golüyle 1-0 öne geçti ve golün hemen ardından Fenerbahçe U19 takımı teknik direktörlerinin talimatıyla sahadan çekilmişti. Bu durum tabii Türkiye'de ve Türk futbolunda kamuoyunda geniş yankı bulmuştu. O tarihte de çok tartıştık, çok konuştuk. Fenerbahçe hükmen mağlup sayıldı ve Süper Kupa'da Galatasaray'a verildi. Şöyle hemen öncesine gidelim. Olaylı bir 17 Mart 2024 tarihinde Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesi sonrasında çıkan kavga. Süper Lig'in 30. haftasıydı. Geçen sezon Trabzonspor Fenerbahçe ile Papara Park'ta karşı karşıya gelmişti. Fenerbahçe bu kritik deplasman mücadelesinde Trabzonspor'u 3-2 mağlup etmişti. Maçın son düdüğüyle birlikte olanlar oldu. Fenerbahçeli futbolcular maçın ardından saha içinde bu sevinci yaşamak istediler ve Trabzonsporlu bazı taraftarlar da sahaya girmişti ve saha içinde futbolcular, güvenlik görevlileri ve taraftarlar arasında büyük bir arbede yaşandı. Bu da yine geçen sezonun en çok konuşulan konularından biriydi. Yine dünya basınında, Avrupa basınında, ülkemizde de çok konuşulduğu gibi geniş bir yankı bulmuştu bu mücadele sonrasında yaşananlar. Ve Suudi Arabistan'daki Süper Kupa krizi. Tarihler 24 Aralık 2023'ü gösteriyordu. Maçtan önce Galatasaraylı ve Fenerbahçeli futbolcular ısınmaya çıktıklarında Cumhuriyet'in de kuruluşunun 100. yılı sebebiyle Atatürk baskılı, Cumhuriyet'in 100. yılı baskılı tişörtlerle çıkmak istediler. Suudi yetkililer buna izin vermeyince Türk kamuoyunda ve iki kulüp yönetiminde bu durum büyük bir tepki yarattı ve iki takım da maça çıkmama kararı almıştı. Suudi Arabistan'da yaşanan Süper Kupa krizinin de özeti bu şekildeydi. 19 Aralık 2023 tarihinde İstanbulspor'un sahadan çekilmesi olayı var. Dün akşamki durumla benzer bir şekilde yine hakem kararları sonrasında İstanbulspor sahadan çekilmişti. Süper Lig'in 18. haftasında Trabzonspor'la karşı karşıya gelmişti. İstanbulspor'un iç saha maçlarını oynadığı Esenyurt Necmi Kadıoğlu Stadyumunda oynanıyordu bu karşılaşma. Ve 73. dakikada İstanbulspor'un lehine verilen bir pozisyon. Hakemdi Ali Şansalan ve VAR incelemesine gidilmeden devam ettirdi pozisyonu ve bu pozisyonla da birlikte İstanbulspor'da başkanın da futbolculara teknik heyete talimatı sonrası sahaya inip İstanbulspor Başkanı takımı sahadan çekti. Bu da yine 19 Aralık 2023 tarihi de Türk futbolunda bu 14 ayda yaşanan 6 inanılmaz olaydan biri oldu. Ve En başına gidecek olursak eğer bu kısa sürenin 11 Aralık 2023'tü tarih ve hakem Halil Umut Meler'in yumruklanması olayı 15. haftayı gösteriyordu Trendyol Süper Lig'de ve MK Ankaragücü Çaykur Rizespor'la karşı karşıya geliyordu. Ankara'daki Eryaman Stadyumunda oynanan maçta bir birlik beraberlikle sona erdi mücadele. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte futbol sahalarında ender görülebilecek bir şiddet olayı yaşandı. Hakem Halil Umut Meler oyuncular ve teknik heyetle birlikte sahadan ayrılmaya hazırlanıyordu ki bu sırada Ankaragücü Başkanı, mevcut başkan o dönemde Faruk Koca hızlı bir şekilde sahaya girdi ve Halil Umut Meler'e yumruk attı. Yine bu olayda kolay kolay hafızalarımızdan silinmeyecek bir durum olarak tarihte yerini aldı. 14 ayda 6 inanılmaz olay yaşadık Türk futbolunda ve bu kaos ortamının bir an önce artık sona ermesini diliyoruz hep birlikte.